Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Mavi kırmızı kuşak kumse yapacağız.
Bundan önce beyaz kuşak da atacağız. Şimdi de mavi kırmızı kuşak atıyoruz.
Bu arada arkadaşlar hareketleri Elif tekli tekli komut verecek. Siz yavaş yavaş görün ve anlayın diye.
Evet.
Yani
Bence sen kendin yapma, ben komut vereyim çünkü öyle olmaz.
Siz daha iyi anlarsınız ve benim de kafam karışmaz arkadaşlar. Çünkü etrafa bakınca kafam karışıyor, unutuyorum.
Tamam. Çeryo, Könye, Çumbi, mavi kırmızı kuşak kumse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Tekvandocuyuz ya Ramazan abi.
10. Kaçta kaldık? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
11 şimdi. Kya. Evet, bir de yani paro işte.
Çumbi, Paro, Şo. Arkadaşlar normalde Zehra bir git. Aslında bu şeyde 23 ama bazı hareketleri saymıyoruz.
23 hareket ama biz bazı hareketleri Bağlayarak gösterdim.
23 hareket bağlayarak gösterdiğimiz, biz 19 saydık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Aralara birileri girdiği için yanlış yapmış olabilirim.
Arada bir bakın mesela Zehra burada konsantrasyonumuzu bozdu ama.
Şu an esnemedim. Arkadaşlar bir de esnemediğim için ayağımı çok kaldıramadım. Esneseydim daha güzel yapardım arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Aradan konuşanlar oldu arkadaşlar. O yüzden daha kötü oldu. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.